Soruda bir alfa var, üçgen içerisinde bırakılmış. E o zaman bizim yapmamız gereken ne? Yani bizim yapmamız gereken şu burada. Ee, acaba neresi dik? Diklik var mı yok mu? Bakın şu boşlukta giden bir doğru. Bu alt yüzey üzerinde giden bir doğru. Bu da kenar. Yüzey üzerinde gidenle kenar, yani yüzeyle ayrıt arası her zaman diktir dedik. Burası altı ise burası da altı. altı, sekiz, burası on. Şurası on kök üç ise burası da on kök üç. Şimdi bakıyorum. Burası on kök üç, burası on. Alfa otuz altmış doksan üçgeni. Alfa burada nedir? altmıştır. Diyor ki bir tane küp verilmiş. E'den L'ye birleştirilmiş. Acaba bu E L uzaklığı nedir diye soruluyor. Şimdi e, bu E L'yi bir dik üçgen içerisine bırakmam gerekiyor. Ya F'den L'ye birleştireceğim. Bakın F'den L'ye birleştirirsem göstereyim şöyle. Şu ön yüzey üzerinde giden bir doğru. Yüzey doğrusu. Bu da ayrıt olduğu için arası dik olacak. Gidilebilir. Ya da E'den A'ya birleştiririm. E'den A'ya birleştiririm. Bu bir yüzey üzerinde giden doğru. Burası da ayrıt olduğu için arası diktir. Birinden birini yapalım, fark etmez. Ben şunu yapıyorum. Burası yüzey üzerinde gidiyor. Burası ayrıt, arası dik. Bir kenarı sekiz ise sekiz, sekiz, burası ne gelecek? sekiz kök iki gelecek. altı, sekiz kök ikiden burayı bulacağız. altının karesi otuz altı, sekiz kök ikinin karesi yüz yirmi sekiz. Cevap ne gelecek buradan? yüz yirmi sekiz, yüz otuz dört, yüz altmış dört. yüz altmış dört. Kök yüz altmış dört ne gelir? iki kök kırk bir gelir. Soru biraz daha farklılaştı. Diyor ki bakın köşeden buraya gelmiş. Buradaki x'i soruyor. sekiz, on sekiz, on iki verilmiş. Şimdi biz bu x'i bir dik üçgen içerisinde bırakmamız gerekiyor. Dik üçgen içerisinde nasıl bırakabiliriz? Burayı böyle birleştireceğim. Burası yüzey olacak, burası ayrıt olacak. Ya burayı böyle birleştireceğim. Burası, yani bir şekilde bunu üçgen yapacağım. Ben şöyle birleştiriyorum bakın. Şöyle birleştirirsem. Bu yüzey üzerinde gidiyor. Üst yüzey üzerinde. Bu da ayrıt. Bunların arası dik olacak. Peki. Şimdi burası on sekiz ise burası dokuz, burası da dokuz. O zaman burası on iki ise dokuz, on iki, on beş gelecek. Şu yüzey üzerinde giden doğru. Yükseklik sekiz ise sekiz, burası da sekiz. sekiz, on beş, on yedi. Burası x şu köşeye gelmiş. üç verilmiş, iki verilmiş, altı x. Burada üç dik üçgen içerisinde bırakılmış ama bu da boşlukta gidiyor, bu da boşlukta gidiyor. Hani yüzey ayrıt vesaire bu kenarları bulamıyoruz. Farklı bir şey yapmamız lazım. Bir ek çizim yapmamız lazım. Şurayı birleştiriyorum. Burayı birleştirdiğim zaman şimdi burası üst yüzey üzerinde geliyor. Burası da ayrıt. Bunların arasının dik olduğunu daha önce söylemiştik. O zaman yüzey ayrıt arası dik, tamam. Orada sıkıntı yok. Dikten dik inilmiş, bu Öklit sorusu.
Burası üç ise burası da üç. Burası altı ise altı. Burası da altı. üç altıdan burası üç kök beş. Şu üç kök beş. Sonra şu yükseklik iki. Burası iki olduğu için iki. Bunu dışarıya çizelim. Bir taraf, bir taraf üç kök beş, bir taraf iki olan şuradaki yükseklik soruluyor. Biz o zaman şurayı buluruz. üç kök beşin karesi kırk beş, kırk dokuz, burası yedi gelecek. Bu üçgenin alanından da gidilebilir. Öklitten de gidilebilir. Aynı şey gelecek. Alanından gidelim biz. iki çarpı üç kök beş bölü iki eşittir yedi çarpı x bölü iki alandan gittik. Bölü ikiler gitti. Sadeleştirdiğimiz zaman altı kök beş bölü yedi gelir x. Bir de şu alttaki soruyu çözelim. Bu sayfanın farklı bir çözümünü de vereceğim. Şimdi burası bir yüzey doğrusu, yüzey üzerinde gidiyor. Burası ayrıt, burası da boşlukta gidiyor. Dolayısıyla bu arası diktir. Bir tanesi yüzey, bir tanesi ayrıt. Buradan dik görünmüyor hocam. Evet, üç şekil, şekil üç boyutlu olduğu için hani perspektiften farklı görünebilir. Mesela burası da dikdörtgen ama paralel kenar gibi görünüyor üst taraf. Şimdi baktığım zaman burası on, burası on, burası altı, burası altı, altı, sekiz, burası on gelir. Burası da on gelir. E on, on sa alfa burada kırk beş derecedir şurası. Değil mi? Alfa kırk beş derecelik açıdır.